Arkadaşlar merhaba. Videolarımızda söylediklerimiz ve yorumlar yatırım tavsiyesi değildir. Kredi kartıyla internet alışveriş sitelerinden fiziki altın alınır mı? Külçe altın, bilezik, cumhuriyet, tam, yarım, çeyrek gibi fiziki altın alınır mı? Ya bize sahte altın gönderirlerse, gönderebilirler mi? Şimdi inceleyelim. Arkadaşlar, bilgilerime göre fiziki altın satışı yapan internet sitelerinin bir kısmı şunlar. Bunların dışında da olabilir, ben bilmiyorum. Trendyol, hepsi burada. N11, Çiçek Sepeti Ekstra, Pazarama Online, bir de İstanbul Altın Rafinerisi'nin kendi web sayfası gramaltin.com. Tabi gramaltin.com'da bilezik yok. Diğerlerinde bilezik de var. Yine bunun dışında işte Ahlatçı Kuyumculuk gibi, Tuğrul Kuyumculuk gibi büyük kuyumculuk şirketlerinin kendi web sitelerinden de muhtemelen satış yapılıyordur. Ancak her zaman kendi web sitesinde daha ucuz olacak diye bir şey yok. Bazen bu pazarlama siteleri diyeyim, Trendyol, hepsi burada, N11 gibi az önce saydığım pazarlama siteleri öyle kampanyalar yapıyorlar ki firmanın kendi sattığından daha cazip taksit veya fiyat avantajıyla satabiliyor arkadaşlar. O nedenle neyi almaya karar vermişseniz bütün pazarlama noktalarını gezip dolaşıp inceleyip ondan sonra satın almanızda fayda var. Peki bunlar bize sahte altın gönderebilirler mi? Biz nasıl emin olacağız? Ya kargoda kaybolursa? Arkadaşlar, sahte gönderemezler. Neden gönderemezler? Düşünün şimdi, Trendyol'u ele alalım. Bunda da diyelim ki Tuğrul Kuyumculuk, her iki firmayla da herhangi bir sponsorluk anlaşmam falan yok. Sadece örnek olarak söylüyorum. Bir haftada 500 tane, 1000 tane, belki 2000 tane satıyor. Şimdi bu satın alanların bir kısmı 10 gün sonra, 20 gün sonra, 30-40 gün sonra her neyse paraya ihtiyaç duyuyor. Bunu sarrafa götürüyor, bozdurmaya. Sarraf derse ya bu altın sahte, bu bilezik sahte, bu 5 gramlık külçe altın sahte derse ne olur arkadaşlar? Müşteri döner satın aldığı siteye. Ben sizin sitenizden şu satıcıdan şu ürünü aldım. İşte kayıtlarına dönün bakın. Kaydı duruyor orada. Siparişlerim hanesinde görünüyor. Bunu ben kuyumcuya götürdüm. Bana sahte dediler.
Ha, bunu ispat edebilir mi? Belki bir müşteri ispat edemez. Ne bileyim, sen başka bir altını götürmüşsündür kuyumcuya, işte bizden aldığın orijinaldir vesaire denebilir. Bir müşterinin sözüyle iş yapmazlar ama bu koca koca firmalar eğer bir sahte ürün gönderme niyetindeyse bir kişiye göndermekle mi yetinecekler? Kaldı ki yıllardır bu pazarlama platformlarında satış yapıyorlar. Böyle bir akar gelir varken neden altın yumurtlayan tavuğu kessinler? Biz ilkokuldayken, ortaokuldayken öyle bir okuma parçası vardı, öyle bir hikaye vardı. Bilenler bilir, bilmeyenler de internetten bulur, öğrenir. Yani sürekli bir gelir, kar elde etme imkanı varken neden ismini lekelesin bu koca koca firmalar? Bu pazarlama platformları, internet siteleri böyle lekeli firmaları bünyesinde tutar mı? Bir müşteriden şikayet gitti, arkasından ikinci gitti, üçüncü, dördüncü, beşinci gitti. Ne olacak? Pazarlama firm bu şey internet sitesi diyecek ki arkadaş dur bakalım. Sen müşteriye sahte altın gönderiyorsun, sahte ürün gönderiyorsun, benim de adımı lekeliyorsun. Senin artık benim platformumda yerin yok der. Hani hukuki olarak bir ispat olmasa bile, ispat edemeseler bile artık o firmaya, o satıcıya hiçbir internet sitesi kendi bünyesinde yer vermez. Bunların çok sıkı anlaşmaları var. O nedenle şüpheniz olmasın. Sahte ürün gönderemezler arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken şey ne? Kargocudan teslim alırken video çekerek teslim alın. Tabii kargocunun yüzünü göstermeyin. Kişisel verilerin korunması kanunu diye de bir şey var. Benim şahsen yaptığım sistem şu. Şunu telefon kabul edin. Şu şekilde telefonu şöyle tutuyorum. Kamera kaydını başlatıyorum kapıyı açmadan önce. Buradan çekiyor. Yüzünü göstermeden karşıdaki şahsın. Elinden teslim alırken, hatta şöyle diğer elimle tutuyorum. Şöyle. Elinden böyle teslim alırken videoyu çekiyorum. Paketi kameranın önünden hiç ayırmıyorum. Böyle paket elimde, kameranın önünde bu şekilde tutarak getiriyorum. Telefonu masanın kenarına koyuyorum ve yerde, zeminde, paket kameranın önünde önce paketin kapalı olduğunu kontrol ediyorum. Zaten paketin kapalı olduğunu kargocudan alırken kontrol edin. Paket açıksa teslim almayın. Yırtıksa, açılmışsa teslim almayın. Paketin kapalı olduğunu gösteriyorum kameraya. Benim adresime gelen kargo olduğunu gösteriyorum. Adresi gösteriyorum. Ondan sonra güzelce kameranın önünde açıyorum. Zaten 3-4 kat naylonun içinde geliyor. Açıyorum, bakıyorum. Emin olduktan sonra da tamam diyorum. Bu gerçek altındır. Siparişim budur, doğrudur. Zaten yanında sertifikasını da gönderiyorlar. Ha, aldınız, tamam.
Evde nasıl saklayacaksınız? Arkadaşlar o size kalmış. Ben bankada kasada tutuyorum. Herkesin kasa imkanı olmayabilir. Ama saklama sorumluluğu sizin probleminiz. O sizin sorumluluğunuz. Ama size sahte ürün gönderemezler. Niçin gönderemeyeceklerini de söyledim. Piyasaya göre, sarraftan alacağınıza göre az bir şey pahalı alırsınız. Çünkü kargo ve sigorta ücreti var. İşte ambalaj, kargo, sigorta bu ücretler de üstüne dahil oluyor. Az bir şey pahalı alırsınız. Peki pahalıysa ben gidip niye sarraftan almıyorum da buradan internet sitesinden alıyorum? İşte hem kargoda gelecek, kaybolur, sahte olur, bilmem ne olur. Sarraf size sahte satabilir belki. Ama bunlar satamaz. Niye satamayacaklarını az önce anlattım. Peki daha fazla para ödeyerek almanın anlamı ne? Arkadaşlar yasal olarak bileziğe 3 taksit mümkün. Yani diğer ürünlere, Cumhuriyete tam yarım çeyreğe, Cumhuriyet Ataya yani tam yarım çeyreğe, külçe altına taksit yasak. Tek çekim olmak zorunda. Ancak bileziğe 3 taksit serbest. Ne yapıyoruz? Kredi kartımızın hesap kesim tarihi diyelim ki bugün kaç? Bugün ayın 14'ü. Ayın 14'ü ise bizim hesap kesim tarihimiz. Bu gece 12'yi 5 geçe, yani artık takvimler ayın 15'ini gösterdiğinde giriyoruz internet sitesine. 3 taksitte bileziği alıyoruz. Birinci taksitimiz 40 gün sonra ödüyoruz. Çünkü bir ay sonra hesap kesilecek, bir 10 günde ödeme süresi var. İlk taksiti 40 gün sonra ödüyoruz. İkinci taksiti 70 gün sonra ödüyoruz. Üçüncü taksiti 100 gün sonra ödüyoruz. Bugünkü ekonomik koşullarda altındaki bu dalgalanma da dikkate alındığında 100 gün sonra bizim borcumuz bittiğinde kârda mı oluruz, zararda mı oluruz? Ha belki zararda olursunuz. Bu videoda söylediklerim ve yorumlar hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Zarar etmeyi göze almayanlar bunları uygulamasın. Belki zararda olabilirsiniz. Ama ben bugüne kadar hep kârda oldum. Hatta 29 Ağustos'ta arkadaşlar bir video yapmıştım. Hemen ismini söylüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ucuz altın bilezik buldum. Gece yarısı böyle telefonu elimde tutarak bir video yapmıştım. Saç başta dağınıktı. Bulursunuz oradan. Yatırım tavsiyesi değildir diye başlıyor. Ucuz altın bilezik buldum videosu. Açıklamalar kısmına da koyayım ben bunu. 29 Ağustos'ta ben 10 gram Tuğrul Kuyumculuk'tan 10 gram bileziği Çiçek Sepeti Ekstra sitesinden 16.862 liraya aldım. 863, 62'nin küsuratı var. Videoda 63 demişim.
62 virgül küsür aldım. Daha sonra ben bunu bankadan taksitlendirdim. 12 taksite böldüm. Çünkü tek çekim almıştım. Hızlı hareket ettim. Heyecandan taksit yapmayı unutmuşum. Belki de o fiyata taksitli değildi. Fiyat ucuz tuttuğu için tek çekim yapmıştı belki de. Daha sonra bankadan ben bunu 2.81 faizle 12 taksite böldüm. O gün bu taksiti yapıyorlardı. Bugün yapmayabilirler. Ekonomik koşullar değişti. Ama baştan 3 taksitle satılanı bulup oradan alabilirsiniz. Ve 3770 lira faiz yansıdı bu 12 taksitin karşılığında. Toplam ödemem 20.632 lira olacak. Aylık taksitlerim de 1719 lira 37 kuruşa geldi. Şimdi ben bu 16.862 liraya bu bileziği alırken aynı tarihte sarrafa gitsem 15.500'e alırdım. Yani 1300 lira alırken zarar ettim. 3770 lirada faizden zararım var diyelim. Faiz ödüyorum. Nereden baksanız 5000 lira civarında, 5100 lira civarında bir fazla ödüyorum. Peki ben neden bu kadar fazla ödemeyi göze alarak gidiyorum, internetten alıyorum da sarraftan almıyorum? Şundan arkadaşlar. Sarraftan bunu almak için o gün benim cebimde 15.500 lira para olması lazımdı. Ancak ben bunu hiç para ödemeden aldım. Şimdi 29 Ağustos'ta aldım. Bunun aldığım kredi kartının hesap kesim tarihi ayın 23'ü. Dolayısıyla 23 Eylül'de hesabı kesildi. Birinci taksitim 1 Ekim. 12'ye böldüm. 12. taksitim 1 Eylül 2024. Şimdi dün baktım, bu bileziğin fiyatı şu anda 28.000 lira olmuş. Bana maliyeti borcu bittiğinde 20.632 lira olacak zaten. Şimdiden 28.000'e ulaşmış bu bilezik. Ha, götürüp satsam 28.000'den satamam. Doğru. 26.000'den satayım, ne olacak? Bana maliyeti 20.600. Zaten borcu bittiğinde muhtemelen bu 30, 32, 35 bin lira falan bir şey olacak. İşte peşin almayarak, bunu taksitle alarak ve bunun hem alırken 1300 lira pahalı almak hem de 3770 lira taksit ödeyerek, düzeltiyorum faiz ödeyerek almanın avantajı burada. Ben cebimde olmayan parayla aldım. Şu ana kadar 7 taksitini ödedim. 5 taksit daha var geride. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Evet. 5 taksit daha var. Şimdiden 28 bin olmuş fiyatı. Satsam şimdiden zaten 5-6 bin lira kârdayım. Dolayısıyla taksitle almanın avantajı bu. Ancak şu sıralar kredi kartı faizleri yükseldi. 6 Mayıs'a kadar yapacağınız işlemlerde Alışveriş faizi hala 3.66. Onu da dikkate alın. Zaten baştan 3 taksit yaptığınızda fiyat neyse onu ödeyeceksiniz. Ekstra ikinci taksitte faiz, üçüncü taksitte faiz gibi bir durum yok. Anlaştığınız o fiyattan ödeyeceksiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar, bizler için sizin bu videoları beğenmeniz, yorum yazmanız, altına bir nokta dahi koysanız veya teşekkür dahi etseniz o yorum sayılıyor. Bizler için iyi puan. Bir de arkadaşlarınıza tavsiye edip onların da izlemesini sağlarsanız, arkadaşlarınızın da abone olmasını sağlarsanız, zaten izleyenlerin %80'i abone olmadan izliyor. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımız da abone olurlarsa biz çok memnun oluruz. Çünkü abone sayısı bir YouTuber için önemli bir gösterge. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi tatiller diliyorum.